Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gerçekten hayatınızı daha iyi bir seviyeye taşıyabilecek ama düşündüğünüzden çok daha küçük ve kolay uygulanabilir bazı alışkanlıklardan bahsedeceğim. Bu alışkanlıklar bir anda hayatınızı tamamen değiştirmiyor ama her gün tekrarladığınızda zamanla daha düzenli, daha motive ve daha huzurlu bir yaşam oluşturmanıza yardımcı oluyor. Ben de bu alışkanlıkların çoğunu uygulayan biriyim ve şunu söyleyebilirim. Küçük değişimlere odaklanınca hem daha az yoruluyorsunuz hem de daha uzun süre devam edebiliyorsunuz. O zaman hazırsanız başlayalım. Birinci alışkanlık. iki dakika kuralı. Birinci alışkanlık, belki de en kolay ama en etkili olan iki dakika kuralı. Eğer yapmak istediğiniz bir iş gözünüzde büyüyorsa, ders çalışmak, odanızı toplamak, bir mesaj yazmak, bir şeyi düzenlemek gibi, kendinize sadece şunu söyleyin. Sadece iki dakika yapacağım. Beynimiz genelde büyük işleri tehdit gibi algıladığı için başlamayı erteliyor. Ama iki dakika dediğiniz şey neredeyse hiçbir şey. Fakat işin ilginci şu. Çoğu zaman iki dakika başlıyorsunuz ama on on beş dakika devam ediyorsunuz. Çünkü asıl zor olan başlamak. Bu alışkanlığı özellikle ders veya proje yaparken kullanabilirsiniz. Hatta rutini şöyle kurabilirsiniz. Masaya otur, kronometreyi aç, sadece iki dakikada bir bakmışsınız, yirmi dakika geçmiş. Gerçekten işe yarıyor. İkinci alışkanlık. Mini sabah rutini. Büyük, uzun, karmaşık sabah rutinlerine gerek yok. otuz dakika süren meditasyonlu, sporlu şeyleri her gün yapmak zor. Özellikle okul veya yoğun bir gün varken. Ama beş ile yedi dakikalık bir mini rutin çok rahat uygulanabilir. Mesela benim önerim yatağını toplamak yirmi saniye bile sürmüyor. Yüzünü yıkamak otuz ila kırk saniyelik derin nefes egzersizi, bir bardak su gün için küçük bir niyet belirlemek bu kadar. Bu kadar küçük ama düzenli bir rutin gününüzün psikolojik tonunu bayağı değiştiriyor. Kendim için bir şey yaptım hissi veriyor. Üçüncü alışkanlık, on dakikalık odak bloğu. Bazen ders çalışırken ya da bir şey öğrenirken en büyük sorun dersin uzunluğu değil, başlama isteksizliği. Bunun yerine kendinize şöyle bir kural koyabilirsiniz. Günde en az on dakika bir şeye odaklanacağım. Bunu isterseniz şu şekilde uygulayabilirsiniz. on dakika kronometre, bildirim kapalı, tek bir görev. Böyle yaptığınızda hem odaklanmanız artıyor hem de her gün küçük bir birikim oluşuyor. Düzenli olarak küçük ilerlemeler, düzensiz olarak yapılan büyük çalışmaların toplamından daha güçlüdür. Bu alışkanlık özellikle sınava hazırlanan, proje yapan veya bir beceri geliştiren herkes için çok etkili. Dördüncü alışkanlık. Her gün beş dakika hareket. Bu spor yapmak anlamına gelmek zorunda değil. Basit esneme hareketleri, kısa yürüyüş, boyun sırt gevşetme hareketleri olabilir. Özellikle çok oturuyorsanız bu bedeninizi ciddi anlamda rahatlatıyor. Bunu günlük rutine şöyle ekleyebilirsiniz. Ders arasında iki dakika esneme.
Akşam yatmadan önce üç dakika gevşeme telefonu, şarja takarken beş dakika yürüyüş. beş dakika çok kısa bir süre olduğu için bahane üretmeden yapılıyor ve zamanla daha fazlasına dönüşüyor. beş. Alışkanlık. Sabah ilk on beş dakika telefonsuz. Beşinci alışkanlık. Sabahın ilk on beş dakikasında telefona dokunmamak. Uyandığımız an telefon ekranına bakmak, zihni çok hızlı uyaranlara maruz bırakıyor. Mesajlar, bildirimler, sosyal medya. Bu da günün daha stresli başlamasına yol açabiliyor. Bunun yerine on beş dakikalık bir kendine gelme süreci oluşturun. Yüz yıka, odanı havalandır, su iç, kısa bir esneme yap. Bu, zihinsel olarak daha sakin bir güne başlamanıza yardımcı oluyor. Kendinizi sürekli telefon tarafından kontrol edilen değil, günü kendi başlatan bir kişi gibi hissediyorsunuz. Altıncı alışkanlık. üç dakikalık mini düzen. Altıncı alışkanlık. Mini temizlik, düzen alışkanlığı. Günlük olarak sadece üç dakika ayırarak odanızın, masanızın veya çantanızın çok daha düzenli bir şekilde kalmasını sağlayabilirsiniz. Uygulaması çok kolay. Masada işe yaramayan bir şeyi kaldır, çantanı düzenle, kıyafetleri katla, bir çekmeceyi toparla. Bu küçük düzenlemeler zihninizi de düzenli hissettiriyor. Çoğu insan motivasyon eksikliğini dağınıklığın farkında bile olmadan yaşıyor. Eğer çalışma ortamınız temizse odak daha kolay geliyor. Yedinci alışkanlık. Gün sonunda sadece bir cümle günlük yazmak. Günlük tutmak her zaman uzun uzun yazmak değildir. Hatta çoğu insan uzun olduğu için bırakıyor. Ama bir cümle herkes için yapılabilir. Bugün beni en çok mutlu eden şey neydi? Bugün kendimle gurur duymamı sağlayan küçük bir şey var mı? Bugün öğrendiğim bir şey neydi? Sekizinci alışkanlık, sağlıksız yiyeceklerden uzak dur. Burada amaç kesin kurallar koymak değil, kendinizi kısıtlamak da değil. Asıl amaç bilinçli tüketim. Günlük hayatımızda abur cuburlar, aşırı şekerli içecekler veya çok yağlı hazır yiyeceklerle sık karşılaşıyoruz. Bunları tamamen hayatınızdan çıkarmanız gerekmiyor. Ama küçük bir farkındalık bile enerjinizi, odaklanmanızı ve günlük ruh halinizi olumlu etkiliyor. Bunu bir alışkanlığa dönüştürmek için şu mini adımları kullanabilirsiniz. Evde veya çantada sağlıklı bir alternatif bulundurmak. Kuru yemiş, meyve, yoğurt gibi. Aç olmadığınız halde sıkıntıdan atıştırdığınızı fark ettiğinizde bir dakika durup nefes almak. Önce su iç kuralı. Bazen susuzluğu açlık gibi hissediyoruz. Haftada birkaç kez daha doğal tercihler yapmak. Ev yapımı yiyecekler, daha az işlenmiş seçenekler. Küçük beslenme farkındalıkları vücudunuzun enerjisini artırır, odaklanmayı kolaylaştırır ve günlük ritminizi daha dengeli hale getirir. Büyük değişimlere gerek yok. Önemli olan bilinçli seçimler.
Bu hem farkındalık kazandırır hem de gününüzün farkına varmanıza yardım eder. Bir ay sonra bu cümleleri okuyunca bile kendinizdeki değişimi görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle hayatınızı daha iyiye taşıyacak yedi mini alışkanlığı paylaştım. Bunlar büyük değişimler değil ama her gün tekrarlandığında etkisi gerçekten çok büyük oluyor. Siz bu alışkanlıklardan hangisini denemek istersiniz? Yorumlara yazın, hatta isterseniz bu alışkanlıklardan birini detaylı işlediğim ayrı bir video bile çekebilirim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın, kanala abone olup destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, bir sonraki videoda görüşürüz.